Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Az önce gelen verilerle birlikte ABD tarafındaki işsizlik oranlarında tarım dışı istihdamda beklentilerin üzerinde 850 binlik bir rakam açıklandı. Fakat işsizlik oranı biraz daha beklentilerin altında kaldığını, %5,9'da kaldığını söyleyebiliriz. Başta bir miktar geri çekilmeden sonra sonrasında da toparlanmaya gidiyor. Piyasalar bunu dolar aleyhine algılamış durumda. Parite tarafında özellikle 1.1855 seviyesi bizler için önemli seviyeler olacak. Yukarı yönlü hareketlerin bir miktar daha devam edebileceğini söyleyebiliriz. 1.1855'lerin kırılmasıyla birlikte 1.19'ların sonrasında da 1.19.15 seviyesi bizler için önemli direnç seviyeleri olacak. Gün kapanışı 1.1855'in altında olmasının takdirde de 1.1835 seviyesi önemli destek pivot seviyelerimizden diye söyleyebiliriz. Sterlin tarafına bakacak olursak sterlin tarafında bir miktar yükselişle birlikte şimdilik yukarı yönlü toparlanma görülüyor. Yukarı yönlü hareketlerin devamında 100 günlük hareketli ortalama bölgesi bizler için önemli seviyeler. 1.3988 pivot direnç seviyelerimizden diye söyleyebiliriz. Geri çekilmeler olması takdirde de 1.37.32 destek seviyesi önemli destek seviyelerimizden diye ekleyebiliriz. Türk lirası tarafına bakacak olursak, Türk lirası tarafında 8.70 seviyelerinin aşağısında seyrediyoruz. Geri çekilmelerin devamında 8.58 seviyesi bizler için önemli olacaktır. Biraz daha toparlanma görülmesi halinde de 8.78 direnç seviyesini takip ediyor olacağız. Ons altın tarafına bakacak olursak, ons altın tarafında gün içerisinde 1770'lerin sonrasında öğle saatlerinde 1780'leri denedikten sonra gelen verilerle birlikte şimdilik yukarı yönlü hareketin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketin devamında 1803 kırılması halinde 1811 seviyesi önemli direnç seviyelerimizden diye söyleyebiliriz. Geri çekilmelerde de 1895'in kırılmasıyla birlikte 1895 ve sonrasında 1795 ve 1786 seviyeleri önemli destek seviyelerimiz olmaya devam edecektir. 86'nın altına taşınmasıyla birlikte 1777 seviyesini önemli pivot seviyesi diye söyleyebiliriz. Ham petrole bakacak olursak dünkü hareketlenmeden sonra bir miktar OPEC, OPEC Plus haberlerinden sonra yukarı yönlü hareketlerle özellikle 76.22'lerden geri döndüğünü görüyoruz. Bugün itibariyle de biraz daha kar satışlarının ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Kar satışlarının devam etmesi halinde 74.10 seviyesi, kırılması halinde de 72.82 seviyesi önemli destek seviyelerinden olacaktır. 76.22 yukarı yönlü hareketlerin devamında bizler için önemli pivot direnç seviyelerinden diye söyleyebiliriz. DAX tarafına gelecek olursak, DAX tarafında 15.600'lerin üzerine taşındığımız bir görüntüdeyiz. Bugün itibariyle kapanışlara dikkat etmek lazım. 15.600'lerin üzerinde, 605 seviyesinin üzerinde olmamızla birlikte 15.920 seviyesi önemli direnç pivot seviyelerimizden olacaktır. Geri çekilmelerde de 15.160 Seviyesi orta vade için önemli pivot seviyelerimizden, destek seviyelerimizden diye söyleyebiliriz. Kripto tarafına özellikle Fransa, Singapur, Güney Kore'den gelen haberlerle birlikte satış baskısını hissediyor. 33.290 seviyesi bizler için kritik bir seviye. Altına doğru hareketler görülmesi halinde 29.000 seviyesi test edilebilir. 33.290'ın üzerinde gün kapanışını görmemiz halinde de 36.000'lere doğru tepki alımları gerçekleşebilir. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.